Sevgili Eskipazarlı hemşerilerim, son zamanlarda işçi alımı ile alakalı üzerimize büyük bir baskı oluştu. Yani günde en az elli kişi arıyor, soruyor, belediyeye geliyor, işte belediye işçi alıyormuşsunuz gibi. Yani bununla ilgili bir açıklama duyma gereği duyduk, açıklama yapma gereği duyduk. Çünkü artık bunlara cevap vermekten, bunlarla uğraşmaktan akşam ediyorum. Memlekete hizmet etmeye vaktimiz kalmıyor. Emin olun İşkur müdürünü geçtik yani. Öncelikle şunu söyleyeyim. Seçimlere yakın bir zaman kala on sekiz yirmi tane eleman alımı yapılmış bu belediyeye. Ve bunlar bütçeyi çok fazla, bütçeyi ikiye katlamış. Şu anda belediyenin geliri giderini karşılamıyor, işçi giderini. İller Bankası'ndan gelen bir mevcut para var. Her ay bir milyon, bir buçuk milyon eksik para geliyor. Belediye personelimizin giderini karşılamıyor. Ve ben bu parayı denkleştirebilmek için, ödeyebilmek için her ay para taklattırıyorum. Esnaftan kısıyoruz, oradan kısıyoruz, buradan kısıyoruz. Ve ben şu anda belediyenin üç tane arsasını satılığa çıkarttım arkadaşlar. İhale ilanları da var, bakabilirsiniz. Belediye personeli önümüzdeki aylarda maaşını ödeyebilmek için. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Evet, dört beş kişi emekli oldu. Onlar bile sayıyı düşürmedi. Biz onların yerine alım yapabiliriz diye düşünüyorduk. İşte destekleyenlerimizi, etrafımızdaki insanları alırız, alım yapabiliriz diye düşünüyorduk. Fakat o da sayıyı düşürmedi. Ve bir iki hafta içinde Sayıştay'dan müfettişler geldi. Müfettişlerle bizzat konuştuk, durumu anlattık. Hem tasarruf tedbirleri nedeniyle hem de bütçenin çok fazla üzerinde olması nedeniyle işçi giderinin, dedi ki müfettişin söylediği tek şey, belediye başkanına ve şirket müdürüne dedi zimmet çıkar dedi işçi alımı yaparsa. Zimmet çıkar dedi. Yani diyor ki cebinden ödersin. Arkadaşlar ben altmış bin lira maaş alıyorum. altmış bin lira bak.
altmış bin lira maaşla ben işçi giderini mi karşılayayım, kendi çoluğuma çocuğuma mı bakayım? Yani bu konuda bize biraz müsamma gösterin, biraz müsaade edin, memlekete biraz hizmet edelim arkadaşlar. Evet, seçimden sonra bir tane engelli alımı yapıldı. Zorunlu tuttular sayıya göre. Üç tane de memur geçti belediye. Onlar, memurların bize bir külfeti yok. Memurlar kendi kadrosuyla geliyor. Memurları da alırken nokta atışı işime yarayacak kişiler aldım. Mimar aldık, Milli Emlak Müdürünü aldık. Arsayla, imarla ilgili çok işimiz var. Bir tane garaj amiri getirdik, memur. Bunu da niye söylüyorum? İşimize yarayacak adam aldık diye. Maalesef üzülerek söylüyorum. Burası siyasi bir yer olduğu için eleman alımı yaparken onun oğlu, bunun yeğeni, bunun bilmem neyi, işte bu bize oy verdi. Herkes etrafındaki insanları belediye dolduruyor ve iş yapacak usta bulamıyorsunuz. Sonucunda bu sıkıntıyı ilçe çekiyor. Şu anda ilçeyi tek bir tane sucuya mahkum etmişler. Alternatifi yok. Usta yok. TOKİ'de birinci etap TOKİ'de su problemi var. Kaç aydır çözemedik. Çarşıda var, çözülmüyor. Niye usta yok elimizde? İş bilen adam yok, iş yapan yok. Maalesef yani ben alım yapabilsem nitelikli ve usta almak isterim öncelikle. Çünkü bu ilçenin hizmete ihtiyacı var. Yani bütün ilçeyi belediye işe soksam hepsi girecek. Niye? Herkes belediyeyi rahat yer, yatış yeri olarak görüyor çünkü. Arkadaşlar illa amaç işse, ekmek kapısıysa bir sürü fabrikamız açılacak. Biraz bekleyin, müsaade edin birkaç ayda. Organize sanayi alüminyum fabrikası kuruluyor, alım yapacak. Kereste fabrikası açılıyor, alım yapacak. Yani biz illaki yardımcı olacağız. Yani memleketin derdiyle, halkımızın dertliyle dertleneceğiz. İş bulacağız, aş bulacağız. Ama biraz müsaade edin. Biraz izin verin bize. Şu memlekete biraz hizmet edelim. Bu memleketin hizmete ihtiyacı var. Bu memleketin geleceği önü açık. Bu memleket sağda solda dedikoduyla şunla bununla yürümüyor arkadaşlar. Bugüne kadar dedikodu yapılmıştan olmuş. Memlekette ağacı, dikili ağacı olmayan insanlar akşama kadar dedikodu ediyor. Dedikodular yüzünden alın. Çerkeş, Gerede, etrafımızdaki bütün ilçelerimizi iki üçe katlamış. Ve biz bu geçiş sürecini güzel değerlendiremezsek yine konuşacağız. Çerkeş ne oldu be? Gerede ne yürüdü be? Bu memleketin dedikoduya değil, bu memleketin konuta ihtiyacı var. Sosyal alanlara ihtiyacı var, TOKİ'ye ihtiyacı var, sanayi sitesine ihtiyacı var, temiz su içmeye ihtiyacı var, hayvan barınağına ihtiyacı var.
Kafeteryalara, restoranlara, millet bahçesine ihtiyacı var. Ve ben bunların ekibimizle birlikte bunların hepsinin temelini attık inşallah. Bu yıl bunların çoğunu çözeceğiz inşallah. Yapacağız. Yani bir anlaşma yapalım, gelin. Ben bir dahaki dönem aday olmayayım. Biraz rahat bırakın beni bu iş konusunda. Bir salın. Şu ilçeye biraz hizmet edelim. Geleceğimize, gençlerimize ve halkımıza güzel bir Eskipazar bırakalım. Hep birlikte. Sonrasında ben çekip gideyim. Önemli değil yani. Bizim koltukla ilgili de bir derdimiz yok Allah'a şükür. İlçeyi sevdiğimiz için bu makamlara talip olduk. Yani elimizde Ali Keskin Kılıç vekilimiz gibi bir değerimiz var. Ona bile sahip çıkmayı öğrenemedik yani. Ben şahidim arkadaşlar. Biz bu ilçeye yaptığımız yatırımların çoğunu Ali vekilimizin desteğiyle aldık. Allah ondan da razı olsun. Ama biz ilçe olarak onu bile eleştiriyoruz yani sabah akşam. Şunu yapmamış, bunu yapmamış. Bu adam daha ne yapsın abi? yedi sekiz ayda dünya hizmet aldık, alıyoruz da. Yani bir müsaade edin, vekilimizle birlikte güzel bir Eskipazarı inşa edelim, bırakalım size. Sonra dedikoduyu yaparsınız, kim istiyorsanız oturtturursunuz. Kimi nereye almak istiyorsanız aldırttırırsınız, sıkıntı yok. Yani bu memleketin önü açık. Lütfen rica ediyorum, bu memleketin dedikoduyla şunla bununla önüne takoz olmayın. Yani ben işi gücü bıraktım. İlçedeki işçi dedikodusuyla akşam ediyoruz yani. Ama dedikodusu bitmiyor. Soda fabrikası yine aynı. E, dört yüz kişi başvurmuş, on kişi aldılar. E biz herkese referans olduk, herkesi tanıyoruz. E, üç yüz doksan kişi, on kişi girmiş, üç yüz doksan kişi dışarıda kalmış. Adamlar bize düşmanlık yapıyor yani. Bizim elimizde olan bir şey bu. E, mesaj atanlar, koltukta dinleneceğim bir gün, işte arkandayız, önündeyiz, yanındayız. Ha, bırakın bu işleri ya. Bir rahat bırakın da şu ilçeye biraz hizmet edelim. Yani bu ilçe bu dedikodular yüzünden, icraat üretmeyen insanların konuşmaları yüzünden yıllardır bir yere gidememiş. Ama ben ahdettim, bu ülkeye hizmet edeceğim. Kim ne yaparsa yapsın. Ben doğru bildiğimden şaşmam. Boğazımdan bir şey geçmedikten sonra hiç de önemli değil kimin ne dediği. Yani takmadıkları kulp kalmadı. Çay bahçesi açıyoruz, hırsız. Onu yapıyoruz, arsız. Neler söylüyorlar neler. Vallahi çok da umurumda değil. Sadece işçi alımlarıyla ilgili biraz bize bir müsaade edin. Bu memleketin önü açık, işsizlik çözülecek, her şey çözülecek. Bu ülkenin geleceği parlak, önü açık. Bir salın, biraz müsaade edin. Güzel bir Eskipazar inşa edelim biz. Yine söylüyorum, bir dahaki dönem ben aday da olmayayım. Ama güzel bir Eskipazar bırakayım gençlerimize, geleceğimize. Bir müsaade edin. Sizden tek ricam budur.